Son kontroller yapıldı. İşaret geliyor. Mücadele başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Yükseklik kazandırıldı. Sağ taraftan Pendik Kavakpınar ata. Penaltı, serbest vuruş beklentisi öyle de oluyor. Dikkatli Ali. Ali kaleye doğru vuruş, barajdan dönüyor. İkinci pozisyon arka bölüm. Yükseklik kazandırıldı, korner. Top çeyrek dairede. Tunç yaptı ortayı. İçeri doğru kaleci Ali yumrukladı topu, savunma kafayla karşıladı. Bir yüksek top daha. Uzaklardan Tunç kaleyi yokluyor. Yandan dışarı sert de vurdu. Pendik Kavakpınar. Kavakpınar Spor savunması dikkatli. Kademe girdi araya. Koray seken top. Ceza sahası içi kaleye doğru. Son anda müdahale var. Top kullanıldı taç atışı. Kadir. Yerde kaldı Kadir. Serbest vuruş. Kadir'e Ali'nin baskısı. Ali Şenol baskıda. Serbest vuruş. Tunç. O bölümde serbest vuruş. Ses bizlere kadar geldi, umarız ciddi. Şükrü pasını aktarmak istedi kısa mesafeden Furkan. Uzaklardan şut geliyor. Out. İbrahim yerde kaldı. İbrahim serbest vuruş. Kaleci Özer dikkatli. Ali kaleye doğru ortasını yaptı kaleci Özer. Yumrukladı topu. Ceza sahasına doğru orta, kafa vuruşu Tunç'tan seken top, karambol anları kaleci Ali. Çok. Sercan yükseldi. Sercan yerde kaldı. Endirekt serbest vuruş. Tehlikeli hareket. 5 kişilik baraj, kaleci Ali de uyardı. Ali pasını aktardı. Şut kaleye doğru kaleci Ali, ikinci pozisyon savunma Doğukan. Osman Şık aldı önüne. Şimdi pasını aktardı. Hızlı çıkmak istedi Kavakpınar Spor. Bir diğer adaşı Oğuzhan'la başlaştı. Serbest vuruş kararı geliyor. Kart çıkacak. O bölümde itirazlar. Kavakpınar'da sarı kart Tunç'a, kırmızı kart. Tunç kırmızı kartı görüyor Pendik Kavakpınar. Zerde maçın hakemi Cihat Şamil Ulutaş'ta derbinin ilk yarısının ilk düdüğü için ve düdük geliyor. İlk yarı sona eriyor. İkinci yarıda tekrar sol tarafa doğru. Ceza sahası ön çizgisi Oğuzhan. Oğuzhan vuruşunu yaptı kaleci Özer. Stadının aslında bu durumda olmasını inanın bizler de üzüntü içindeyiz. Uzaktan şut geldi kaleye, müthiş bir gol. Oğuzhan top ağlara gitti.
Oviçu oyuna dahil olacak. Ceza sahası içi Mehmet, penaltı beklentisi, penaltı kararı geliyor baştan. Penaltı kullanılacak Ali. Ali geldi, vurdu, dışarı gönderiyor topu. Kaçtı Osman ceza sahası. Osman Oğuzhan şut açısı, kaleye doğru şut, savunmadan dönüyor. Korner. İşaret geldi. Orta ceza sahası, arka direkte bir vuruş. Direkten dönen top ağlara gidiyor. Golü buldu Pendik Kavakpınar. Aba. Aba. Tuttu oyun alanında Aba. Çapraz pozisyon Aba. Yerde kaldı Aba. Oynayın kararı geliyor. Cihat Şamil Ulutaş pozisyona yakın. Son bölümler, son dakikalar. Oğuzhan tek golü kaydetmişti. Ceza sahasına doğru kullanıldı taç atışı. Fatih. Ve son düdük geliyor maçın hakemi Cihat Şamil Ulutaş'tan. Bir birlik eşitlikle puanlar paylaşılıyor derbide. Müthiş bir mücadele izledik. İki gol izledik. Kaçan da bir penaltı vardı. Mücadelede bir birlik eşitlikle son buluyor 90 dakika. Bu maçın yine geniş özeti Özsoy TV ekranlarında olacak. İyi akşamlar diliyoruz Kaynarca Stadı'ndan. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Mikrofonda ben Onur Özsoy sizlerle birlikteydim. Özsoy Prodüksiyon sizlere görüntüyü aktardı. Sevgili yönetmenim Emir Alagöz görüntüyü sizlere ulaştırdı. Hoşça kalın.